Efendim tekrardan hoş geldiniz diyorum stüdyomuza. Seval Argıç ve Aysel İnan'la biyoenerji uzmanlarımız var şimdi stüdyo konuğum. Bugün çocuklarda algı eksikliğini konuşacağız. Biyoenerjiyle bakalım nasıl tekrardan dikkatlerini toplayacaklar. Kekemelik geçiyor mu? Onları konuşacağız kendilerine ama ilk önce kendilerine bir günaydın, hoş geldiniz diyeyim. İyi haftalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Valla çocuklar deyince can yongamız. Biyoenerjileri onlarda uygulamak çok önemli. Özellikle çocuklarda algıyla ilgili birazcık bahseder misiniz? Dikkat eksikliğini nasıl giderebiliyoruz?
<laughs> Tabii ki burada önemli olan hem çevresel etkenler hem fiziksel etkenlerdir. Mesela çocukta oluşan depresyon, hiperaktivite, arkadaş ortamı, öğretmeni, sınıftaki ortamı, sınıfın düzeni ve en önemlisinde tabii ki anne ve babadır burada. Anne babanın davranışları, arkadaşlarının davranışları çok önemlidir. Anne ve babanın çocuğun üzerinde sürekli bir baskıcı bir tutum halinde bulunması ya da kendi beklentilerimizi çocuklarımıza yüklemememiz gerekir. Mesela işte ben doktor olamadım, sen doktor olmalısın. Bu çok yanlış. Bu çocukta inanılmaz bir kaygıya, sınav kaygısına ve sıkıntıya neden olur. Derslerdeki konsantrasyonunu etkiler. Bu durumları çocuklarımıza yaşatmamalıyız.
Özellikle öğrenme bozukluklarında çok fazla görünen şeyler var. Birazcık onları nitelendirebilir miyiz? Öğrenme bozukluklarında neler var?
Tabii burada hani fiziksel etkenler de demiştik. Çocukta görme ya da işitme sorunu varsa bunların hepsi etkileyebilir. Mesela yazı yazarken özellikle ilkokul birinci sınıflar için söylüyorum, kesinlikle silinmemesi gerekir yazdıklarının. Yanlış bile yazsa sonrasında çocuğa devam ettirilmelidir. Bu çocukta ters bir tepkiye neden olabilir. Aynı zamanda anne ve babanın dediğim davranışları çocukta baskı altında tutulmamalı. Özellikle okula yeni başlayan çocuklar için hani ödevi oyun şeklinde yaptırılmalıdır çocuğun. Hani onu eğlenceli hale getirmek çok önemlidir.
Esasında sadece yazma değil, okuma var. Bir de aritmetik beceri bozuklukları var.
Hı hı.
Hepsi birbirinin içerisinde bir bütün. Bunların içerisinde tabii okuma esnasında belki de konuşamama, kekemelikler de geliyor.
Hı hı.
Bunlar birazcık biyoenerjiyle olan ilintisini ve şeyini anlatır mısınız?
Hı hı.
Bunlar geçebiliyor mu?
Tabii ki yani şu an mesela algılama dedik, okuduğunu anlama dedik. Bilinçaltı çalışmalar yaparak ve özellikle beynin sağ sol loblarının dengesini sağlayarak bunlar giderilebiliyor.
Kişi bundan fayda görür. Sınav kaygısı ve heyecanı biter bununla birlikte. Ortalamada 12 seans ya da 13 seansta şu ana kadar bize gelen danışanlarımızda gözlemlediğimiz bu.
Hı hı.
Kişi büyük bir şekilde bunun faydasını görüyor ve hayatında yaşıyor. Kekemelik de kişi hekime gitmişse, hiçbir şekilde kişide zihinsel bir sorun yoksa, konuşma esnasında boğazda blokaj oluşması sonunda kişinin kelimeleri tekleyerek ya da takılarak ya da heceleri uzatarak söylemesidir.
Hı hı. Hı hı.
Genellikle bu durum da 2 ile 7 yaş arasındaki erken çocukluk döneminde başlar. Fakat bunun da hani boyutları vardır kekemeliğin. Doğru nefes alıp verememekten kaynaklanabilir. Nefeste ritim bozukluğu yaşarsa kekemeliğe neden olabilir.
Hı hı.
Onun dışında öğrenerek de oluşabilir kekemelik.
Hı hı.
Ailede konuşma bozukluğu yaşayan biri varsa çocuk bu konuşmayı öğrenerek yetişir ve buna alışır.
Hı hı.
Onun dışında benim en çok karşılaştığım durumlar da travmatik olaylar.
Hı hı.
Çocukluk döneminde yaşadığı travmatik durumlar, acılar. Çünkü bilinçaltımız bunları unutmaz ve kaydeder.
Alt egoda birikiyor değil mi?
Evet, evet.
Sandık biriktiriyor.
Yani tabii ki, tabii ki
<laughs>
Bilinçaltı biriktiriyor.
biriktirir ve bunu kaydeder. Maalesef ki unutmuyoruz.
Hı hı.
Bu da dilimize yansıyabilir, kendimizi ifade etme güçlüğü çekebiliriz. Aynı zamanda özgüven eksikliğine neden olur. Bunların yanında düşünce hızı vardır. Bu da çok önemlidir. Bazı kekemelerde biz bir saniyede 5 cümleyi düşünüyorsak onlar bir saniyede 20 cümle düşünür ve içinden hangisini daha kolay çıkarabileceğini düşünürken o cümlelerden seçmeye çalışırken kekeleme meydana gelebilir.
Hı hı.
Ya da yaşadığı sıkıntılar, stres, anne babanın yaşadığı sorunlar çocuğu bu yönde etkileyebiliyor.
Özellikle çocukların zaten hani görsel algısı çok fazla. Onlar resmen copy paste yapıyorlar.
Evet.
Hani gördüklerini hiç ummadığınız bir anda size böyle tabloda meyve sepeti gibi sunabiliyorlar ve siz şaşırıyorsunuz. İşte o zaman biz diyoruz ki hani büyümüş de küçülmüş diyoruz.
Hı hı.
Halbuki onlar o kadar çok etrafı gözlemleyip o kadar çok içlerine alıyorlar ki işte algıda seçicilikleri farklılaşıyor,
Evet.
Kesinlikle.
farkındalıkları gelişiyor. Ama özellikle dediniz ki mesela kekemelikte konuşamayan çocuklar var.
Evet. Hı
O anda kendini telaffuz etmek istiyor ama edemiyor. Edemediği için de bu sefer 20 tane düşündüğü kelimenin içerisinde hangisini kuracağım, hangisini söyleyeceğim derken karıştırıyor. Birazcık yolda yürürken hafif tökezlemeye benzetiyorum ben bu anlattığınız şeyi.
Evet, evet, evet.
Ama özellikle mesela çok enteresan yaratılışlı olan çocuklar da var. Kekeme olarak konuşabiliyor ya da telaffuz zor çıkartıyor. Ancak çok net, hiç kesintisiz şarkı söyleyebiliyorlar. Değil mi? Yani yarışmalarda falan görüyoruz onlarda.
Tabii ki. Tabii, tabii.
Evet.
Ve mesela bu sadece şarkıyla değil, evet şarkıya da gelelim.
Bunlar nasıl?
Evde yalnız başına bir şeyler söylediğinde de kekelemez çocuk.
Kendini ifade etmede kekeliyor.
Birebir mesela çocuk toplum önünde kekelediğinde alay edilmişse ya da çocuğa gülünmüşse toplum önünde konuşamama korkusu oluşur. Birebir diyaloglardan kaçınır, kişinin gözlerinin içine bakarak konuşamaz. Şarkı söylerken de belirli bir ritim eşliğinde bunu yenebilir.
Evet. Orada bir süreklilik olduğu için mi yeniyor esasında?
Evet, bir ritim doğrultusunda sözleri çıkartıyor çünkü ifade ediyor. O ritimle birlikte ses o esnada inceliyor, kalınlaşıyor ve o doğru ifade edebiliyor kendini, edebiliyor.
Aslında şöyle bir şey, bir de müzikle birlikte akış içinde.
Hı hı.
Bir akış içinde ve kendini ifade ettikçe devam ediyor. Müzik o yüzden faydalı.
Tedavi süreçlerinde tabii şimdi birçok yöntem var. Tabii tıbbi yöntemini artık gitmiş.
Hı
Hani doktor kapısında evet artık dediniz ya hani zihinsel anlamda bir engeli yoksa ama yapılabilecek bir şey yok tıbben diyorsa bir diğer kısma geçiyoruz.
hı. Hı.
Bu anlamda yan tedavi olarak nasıl tedavi ediliyor bu süreçte kekemelik?
Evet, bize gelen danışanlarımızda en fazla 12 seansta kişileri ilk önce taramaya alıyoruz ve kekemeliğin nedenlerini ortaya çıkartıyoruz. Ve kekemelik aynı zamanda çakralarımızda da blokaj oluşmasına neden olur.
Mesela?
Çünkü bu arınma süresinde bunları temizlemek çok önemli. Mesela kök çakramız, solar plexus çakramızda, kalp çakramızda ve boğaz çakramızda blokajlar oluşur. İlk etapta yapmamız gereken bedeni doğru enerji titreşimine almak, enerjiyi doğru salınımını sağlamak, çakralardaki blokajları çözerek bilinçaltı temizleme yöntemlerini uygulamaktadır burada. En önemlisi uygulanması gerekir. Ve sonrasında kişinin hem özgüveni yükselir, hem kekemelikte fayda sağlanır.
Bazen tabii ki kişiden kişiye değişebiliyor bu durumlar ama çocuklarda büyüklere oranla daha hızlı fayda sağladığını da görebiliyoruz.
Aşağı yukarı kaç yaş grubu genelde burada sorunla karşılaşıyor ve size danışıyor artık?
Evet.
Tabii tıbben bu noktada çözüm bulunamamış kişiler için konuşalım.
Aslında 4 yaşından 30 yaşına kadar ve üstüne kadar danışanlarımız var bu konuyla bize gelen. Tabii onlar geç kalınmış ya da dediğimiz gibi hani özgüven eksikliği, toplum içine çıkamama durumundan dolayı bu tür kişileri danışamamışlardır. O yüzden geç kalınmıştır. Seanslar biraz uzayabiliyor ama onlar da faydasını görüyor. Mesela en son bir 4 yaşında çocuğumuz vardı, 7 yaşında vardı ve üniversite öğrencimiz vardı.
Tabii şimdi kekemelikte özellikle dediniz ki bilinçaltı çalışmalar var. Şimdi bir soralım Seval Hanım'a.
Hı hı.
Evet.
Bilinçaltı çalışmalar, subliminal çalışmalardan biraz bize bahseder misiniz? Çünkü çok önemli bir noktası var.
Evet.
Hı hı.
Subliminal telkinler ve subliminal mesajlar diye. Bunu zaten sık sık duyuyorsunuz ya da internet sayfalarında okuyorsunuzdur. Subliminal telkinler aslında Amerika'da 1970'li yıllarda başlamış. İnsanın yaşamında sürekli biz ister istemez olumlu ya da olumsuz hep diyoruz ya hani anlatırken bilinç bilinçaltı çok önemli diye ister istemez telkinler oluşturuyoruz. İşte sen olumlu ya da olumsuz, sen başarılısın ya da sen hastasın ya da kişi der ki ben çok mutsuzum. Şimdi bunu söylediği sürece bilinçaltında sürekli direnç oluşuyor. Direnci kırmak gerekiyor. Direnci kırmak için de 1990'lı yıllarda da subliminal mesajlar, müzikli bunlar yapılıyor. Bunlar da direnci kırmak için yapılan mesajlar, kişilere özel de yapılabiliyor. Burada müzik, bizler ne duyuyoruz? Sadece kuş sesi, su sesi duyuyoruz. Aslında onun içine yerleştirilmiş çok özel tınılar var. Özel tınılar bilinçaltındaki o olumlu ya da olumsuz verilen mesajların oluşan dirençleri kırıyor. Şimdi tabii bunun için subliminal mesaj telkin CD'lerini alırken çok dikkatli seçilmesi gerekiyor. Emin ellerden alınması ve yaptırılması gerekiyor. Bir de bunun çalışması günde en az 8 saat dinlemek gerekiyor. Bu 8 saati ister spor yaparken, ister çalışırken sürekli siz o müzik kulaklığınızda olacak, <clears throat> bilinçaltı bu sesi algılayacak. Fakat Süreç uzayabiliyor. İşitsel ya da görseldir. Çünkü bakın telkin olarak baktığımızda yiyecek restoranlara bakın. Kırmızı. Girersiniz masa kırmızı, içeceğin dışı kırmızı. O bizim iştah açıcı. İşte bilinçaltına direkt yükleniyor ya da alışveriş mağazalarında. Bu özellikle gıdayla ilgili. Girersiniz, koridoru takip eder gidersiniz ve renkler ona göre yerleşmiştir. Ya da sizin bilinçaltınıza hitap edecek şekilde bir yerden girer, diğer taraftan rafları böyle dolaşırsınız, değil mi? Orada sürekli sizin bilinçaltınızda al beni diye yerleştirilmiştir. Özellikle bilinçaltı çalışmaları satışçılarda.
Çok aktif değil mi?
<laughs>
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 Evet, <laughs> reklamda,
Reklamda.
Reklamlarda.
öğrencilerde, iş adamlarında aslında telkinler ve bilinçaltları çok önemlidir.
Mesela evet.
Onlar da telkinli konuşurlar. Mesela el hareketleri, vücut dili diyoruz değil mi?
Hı hı.
Aslında vücut dili de karşımızdaki bilinçaltına eğer sürekli emirli konuşursa karşıdaki kişi seni kabul eder.
Bilinçaltının değil mi?
Ya da ben çok iyi satışçıyım, sürekli sen bütün mimiklerinle, vücut dilinle ve belli kelimeleri kullanıyorsan evet iyi satış yaparsın.
Hı hı.
Onun için de zaten bir sürü değişik eğitimler alır iş yerinde satış teknikleri.
Satış tekniklerinde değil mi? <laughs>
Evet.
Tabii bunlar işitsel ve görsel diyoruz. Aynı zamanda...
Mesela, özür dilerim sözünü kestim.
Yo yo lütfen.
Burada işitsel ve görsele gelince söylemek istedim. 25. kare diye bir durum var.
Hı hı.
Belki duymuşsunuzdur. Artık internet ortamında da özellikle çizgi filmlerde, çocuk kanallarında araya saklanan görsel resimler vardır.
Değil mi?
Bu da bir subliminal telkindir. Kötü yönde. Genelde kötü yönde yerleştirilirler. O yüzden ailelerin çok iyi araştırması, çocuğuna hangi çizgi filmi izletmesi gerektiğinde çok iyi araştırma yapması şarttır burada.
Mesela ünlü golfçü Tiger Woods şunu 9 yaştan beri telkin verildiği ve bilinçaltı çalışıldığı biliniyor.
Hı hı.
Çünkü topun atış mesafesinden rüzgarın hızına kadar işitsel ve görsel, ay dediğimiz bu işte. Aynı anda bütün hesaplamaları yapabiliyorsun. Bilinçaltı böyle çalışıyor. Aslında biz ne verirsek onu alıyor ve yaşamımıza sokuyor.
Hı hı.
Bizler nasıl kırıyoruz enerjiyle? Bizler de bilinçaltında bu direnci enerjiyi vererek, kişiye seanslar uygulayarak. Hani hep diyoruz karmadan, anne rahminden getirdikleri diye. Evet, karmasından Atalarımızdan, anne rahmindeki 9 aydan şu ana kadar olan yaşamında kişinin bilinçaltında oluşmuş olan korkuları, kaygıları, öfkeleri, nefretleri, mutsuzlukları, buna benzer bir sürü şeye çalışma yapılıyor. Bunlar önce temizleniyor, silinmeleri yapılıyor. Ondan sonra da yüklemelerini yapıyoruz.
Özellikle subliminal çalışmalarda inanılmaz dediniz ki satış sektörü çok kullanıyor, reklam çok
Hı hı.
Evet.
kullanıyor.
Hı hı.
Renklerde de var bu.
Kesinlikle.
Renklerde de var tabii.
Mesela dediniz kırmızı gıdada kullanılıyor ama şu da bir gerçek ki insanın doğası, yaratılış gereği ilk gördüğü renk kırmızı.
Evet. Kırmızı.
Hı hı.
Yani diğer bütün renklerin içerisinde ilk önce kırmızıyı görüyor göz.
İşte algıda seçicilik dediğimiz, evet.
Yani hani <laughs> hem algıda seçicilik hem de yaradandan ötürü birazcık.
<laughs> Evet, yaradandan ötürü.
Doğru.
Yani normalde diğer renklerin arasında bir tek ilk fark ettiği renk kırmızı. Mesela o yüzden birçok işte itfaiyede vesairede böyle can kurtaran noktalarında falan hep
Kırmızı.
Evet, evet.
kırmızı renk ya da akut falan. Onlar hep kırmızıyı kullanıyorlar ki çünkü
Hı hı. Evet.
Dikkat çek.
istediğiniz kadar mesela engelli olun, panik halinde olun, filaktik şok geçiren bir noktanızda olun, yine ilk gözün algıladığı renk kırmızı.
Kırmızı.
Kırmızıdır.
O yüzden de kırmızıyı çok gıda sektörü çok kullanıyor.
Çok kullanıyor.
Çünkü hani dediniz ya beni ye, <laughs>
<laughs> Beni ye
Evet, beni
beni
diyor.
yediyor.
al, beni tüket, hızlı tüketim
<laughs> Doğru.
Evet.
mallarında da bunlar inanılmaz derecede ön planda kırmızı.
Doğru.
Evet.
Evet.
Ama son yıllarda hastanecilikte de mesela sağlık sektöründe de kırmızı kullanıyor. İlk kırmızıyı kullandıkları zaman nasıl yani falan diye böyle hani şok
Hep
İşte,
olmuştuk. Evet
alışmıştık beyaz ve
evet.
alışmış, evet.
maviye.
Evet.
Beyaz, mavi, işte turuncuya, lila renklerine kırmızı kullanıldığı zaman nasıl olduk?
Evet.
Ama orada da sağlıkta can kurtaran noktasında hani kırmızı çok ön planda oldu.
Hı hı. Hı hı.
Çocuklarda renkte en çok mesela özellikle bilinçaltında resim ederken değil mi kullanıyoruz? Mesela siyahı
Evet.
Tabii.
boyuyorsa eyvah diyoruz. Sarılar, yeşiller, morlar varsa içi açılıyor diyoruz değil mi?
Aslında evet.
Mesela benim torunum, Aysel'in kızı 7 yaşında. Biz onu konuşmaya başladığından ve renkleri bileli beri şunu biliyoruz. Her şeyi pembe istiyor. <laughs> Sevgi. Pembe, çocuk sevgiyi çok yaşamak istiyor. Arkasından da söyledi renk, şimdi 7 yaşına geldi, kırmızıyı seçmeye başladı. Bilinçaltı, çünkü o arada sevgiye ihtiyaç vardı. Ama şimdi bilinç yükselmeye başlayınca, bağımsızlaşmaya ve kendini yaşamaya başlayınca şimdi kırmızı alıyor.
Bağımsızlaşmaya başladı.
Çantayı kırmızı alıyor, kalem kutusunu kırmızı alıyor.
Ama Feng Shui felsefesinde de kırmızı en çok kullanılan renk şey değil mi? Mesela evlerin
Evet.
Kullanılır,
dekorasyonunda derler ki
<laughs>
kırmızıyı da
mutlaka
Canlılıktır
kullanırız.
işte
aslında bir yönde.
Tabii.
aşkı ve sevgiyi sembol eden kırmızıyı kullanın ki ruhunuz dinlensin mutlaka.
Evet.
Yani mutfakta bir kırmızı bir
Canlandırmak.
Evet.
köşe, salonda kırmızı belki bir yastık, belki odada bir tane kırmızı mum
Evet.
Evet.
diye değil mi? Hani
Mesela
Tabii, tabii.
dekorasyoncular öyle söylerler.
sevgiyi bekarlar için Feng Shui'de şunu diyoruz. Bekarlar sevgiyi çağırmak istiyorsa Pembelere yatsınlar, sevgiyi çağırsınlar. Ama evliliği daha canlı halde yaşatmak istiyorlarsa da kırmızıyı
Hı hı.
Kırmızı.
kullansınlar.
Ama maviyi de unutmamak gerekiyor tabii bu durumda.
Değil mi?
Evet.
Mavi de huzur ve rahatlık verir. Evde kullanılabilir.
Değil mi? Özellikle çocukların şimdi birçok noktası var.
Hı hı.
Algıda seçicilik gibi. Biz farkında olmadan esasında siz anlatırken şimdi hemen böyle şöyle bir geriye doğru hani anne rahmine dönüş dediniz ya mesela.
Evet.
Bilinçaltı çalışmalarda özellikle derler ki çocuğu rahatlatıcı müzikler dinletin daha anne karnındayken.
Hı hı.
Evet.
Sonra uyuduğu zaman, doğduğunda uyuma evresine geçtiği zaman o müziği açtığınızda çocuk annenin karnındaki huzuru anımsar ve uyur.
Kesinlikle.
İşte burada da bir işitsel bilinçaltı çalışma var değil mi esasında?
Evet.
Hı hı.
İşte görsel ve işitsel ikiye ayrılıyor dediğimiz olay bu. İşitsel olarak da işte o müzikler, o müziğin içindeki o çocuğu uyutan da belli tınılardır. O özel tınılarıdır, dinlendirici konulmuşlar. Şimdi niye canlı müzik ve cansız müzik ya da klasik müzik dinliyorsun? Birinde sakinleşiyorsun, birinde hareket halindesin, değil mi? <laughs> İşte bu da aslında içine konulmuşlar. Müzisyenlerin onlara da çok seçici olarak yaptıkları. Eğlendirmek için, bir dinlendirmek için gibi.
Aslında benim de öğrencilerime hep hani bahsettiğim çok duygusal, acı yüklü müzikleri dinlemeyin diyorum.
Evet, depresyona itiyor.
Çünkü tabii depresyona iter, o duyguları yaşamasına daha fazla sebep olabilir kişinin.
Bilinçaltına sürekli mutsuzluğunu yüklüyor ya da terk edilmişliğini yüklüyor.
Hı hı.
İşte orada sürekli yüklemesi direnç oluşturuyor. Direnç oluşunca o hep hayatında mutsuzluğu çekmeye devam ediyor. Mesela biz insanları şunu yapıyoruz. Bu temizlemeler ve yüklemeler yapıldıktan sonra hani o bilinçaltını önce temizliyoruz, sonra yükleme yapıyoruz. Sonrasında da kişiye şunu söylüyoruz. Sizler 1,5-2 ay sonra hayatınızdaki değişiklikleri görmeye başlayacaksınız. Çünkü biz onlara özel söylemesi gereken cümleleri, kelimeleri hangi konuda eğer o bizden yardım alıyorsa biz onunla ilgili telkin cümlelerini onlara veriyoruz. Şimdi kişilerin hani hep diyoruz olumlamalar. Olumlamalar gerçekten hayatımızda önemlidir. Ama olumlamaları sürekli uzun süreç hani tek başına yaptığın zaman faydasını çok uzun sürebilir bu. Ama bilinçaltı arınmaları yapılıp onların teknikleri uygulanıp da olumlamaları yaparsa kişiler çok hızlı sonuçlar alınır. Mesela biz kişi geldi, mesela siz geldiniz zaman biz sizi önce taramanıza alıyoruz. Eğer direnç oluşturan nokta neresiyse öncelikle orayı ele alıyoruz. Ondan sonrasındaki devamında onun bilerek, bilmeyerek ya da hatırlayıp hatırlayamadığı ya da bizim kaçırdığımız bir şey varsa diye Tamamına çalışıyoruz. Tüm korkularına, başarısızlıkları, mutsuzlukları, hayata dair ne varsa onlara çalışılıyor ve bunların yüklemesi yapılıyor. Bunların sonucunda da kişiye seansları bitti. Kendisi de şunu, o verdiğimiz notları mutlaka yapmaları gerekiyor. Hani hiçbir şey nasıl bilinçaltımızda günlerce, aylarca, yıllarca yığdık bu direnci oluşturduysak onu tabii bir günde sihirli değnek gibi yıkamıyorsun. Bizim çalışmalar sonucunda kendilerinin de uygulaması, söylemesi gerekenler var. İnsan hayatını eğer ortalamasını 80 yıl baz alırsak, nedir ki 1,5 aylık, 2 aylık aynı cümleleri söylemek, değil mi?
Değil mi?
Hayatımız halbuki ne kadar kolaylaşacak ve ondan sonra daha mutlusun, daha başarılısın, daha sağlıklısın ve daha bolluk içinde yaşıyorsun.
Evet. Sözümüzü balla kesin. Bilinçaltı çok derin mevzu.
Evet.
Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam.
Peki.
Efendim kısacık bir reklam aramız var. Aradan sonra tekrar stüdyomuzdayız.